Şimdi ben e, onun dışında demir yollarında, hava yollarında ve karayollarında yapılanları dinlediğimde demir yollarının ücretsiz, hava yollarının yüzde yirmi indirimli, karayollarında yüzde kırk indirimli olduğunu gördüm. Bir kere burada bir standartizasyonun olmaması düşündürücü. Çünkü artık engelliler için kısa sürede gideceği yere ulaşım çok önemli. Dolayısıyla hava yolu. Hava yoluyla mümkün olduğu kadar birçoğunun oturma düzeneği, uzun süreli e, oturmayla ilgili sorunu olduğunu düşünecek olursanız hava yollarını bizim ekstra kolaylaştırmamız gerekiyor. yüzde yirmi indirim, zaten bilet fiyatları çok pahalı biliyorsunuz. yüzde yirmi indirim e, yeterli bir e, indirim değil. E, zaten kullanıcısına bakıyorsunuz, demiryolları ücretsiz yaklaşık on milyon kişi kullanmış. Hava yolunda dört buçuk milyon kişi kullanmış. Karayollarında üç buçuk milyon, yüzde kırk indirim olmasına rağmen ama e, karayollarındaki sorun duraklarda inme binme, yani indirim oranından öte e, bir fiziksel koşullarla da alakalı. Dolayısıyla bizim bu o, yolları standartize etmeliyiz ama özellikle hava yollarında engeller için ücretsiz alan açmamız gerekiyor. Bu şart. Ee, bakın zihinsel engeller için de çok önemlidir. Kısa sürede gideceği yere ulaşması. Ortopedik engeller için de çok önemlidir. Bunu mutlaka masaya yatırmamız ve üzerinde çalışmamız gerekiyor. Son